Onlar Allah karşısında kendilerini çaresiz görmeyi biliyorlardı. Biz ise kardeşlerim kibrimizle maalesef karşı karşıyayız. Yani işleri kendimizin yaptığını zannediyoruz. Bir işi biz yapıyorsak oluyor. Ben ben e, bunu ihmal ediyorsam bu ortaya çıkıyor. Yoksa ben yapmazsam bu olmaz. Halbuki her şey Allah'ın elinde. O dilemeden hiçbir şey olmuyor. O istemedikçe hiçbir şey olmuyor. Ve kendisi dilemeden bir şey olmayan Allah'tan bir şey istemiyoruz. Sanki kendimiz yapar gibi. Halbuki onun izniyle, onun yardımıyla her işe başlayıp devamlı onu hatırladığımız zaman kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı duayı yapar. Ondan sonra da ateşin yakmadığı insanlardan ancak öyle olabiliriz. Yani en azından onlara yaklaşmak için mücadele ederiz. Ama yaptığımız duada bile gerçekten samimi, Allah'ım bana yardım et, çocuklarımı affet, işlerimi şey yaptı, şöyle yaptı, böyle yap, Allah'ım şöyle şöyle yap, böyle yap, amin. Burada ne bir kalp var, ne bir gerçekten istek var. Yani ben mesela burada aramızda belli iş, ilişkiler var sizinle. Ben desem ki Mehmet bana şunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver, şöyle yap, böyle yap, böyle yap, şöyle yap, şunu yap, lan, bu, işte buradan buraya getir, şunu yap, bunu yap. Yani abi ne diyorsun sen, nasıl benden bir şey istiyorsun? Ya bir dur, bir düzgün bir şekilde anlat. Sen bile bu isteğe karşı bir samimiyetsizlik hissedersin. Dualarımızın karşılık görebilmesi için Allah'la ilişkimizi, ona olan muhabbetimizi kontrol etmemiz lazım. Yani en saygı duyduğumuz insanların karşısına nasıl çıkıyorsak Allah'a daha saygılı davranmamız lazım. Onu andığımız zaman. Ben bir kardeşimin yanında bile ayak ayak üstüne atmazken Allah aklıma geldiği zaman nasıl davranmam lazım? Yani asıl sevgi, asıl muhabbet, asıl saygı kardeşlerim insanların arasında evet güzel bir şey ama belli olmaz. Çünkü insanlardan çekinip çekinmediğini orada ölçmeye çalışırken karıştırabilirsin. Ama asıl sevgin, asıl korkun insanların olmadığı yerde çıkacak meydana. O zaman ilk başta yine kardeşlerim üç yerden birine iyi bakmak lazım. Yani çevrene, amellerine ve kalbine.